Evet, tamam mıyız? Evet, değerli basın mensupları, bütün bir seçim boyunca sizler kanalıyla görüşlerimizi, hayallerimizi, gördüklerimizi vatan ve projelerimizi milletimize sizin kanalınızla ulaştırmaya çalıştık. Sizin, sizlerin şahsında bütün basın emekçilerimize öncelikle teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunu bugün tamamlamış bulunuyoruz. Öncelikle sandıklarda görev yapan tüm müşahitlerimize, okul ve sandık görevlilerimize, avukatlarımıza, sandıklara giderek oy kullanan partililerimize ve her yaştan tüm vatandaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Ama en çok gençlere ve kadınlara ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün demokrasisine sahip çıkan her bir insanımızın oyu bizim için çok kıymetli. Yapılan tüm kara propagandalara, tüm provokasyonlara rağmen milletimiz her zamanki gibi büyük bir olgunluk ve zerafet içinde demokratik hakkını kullandı. Allah her bir vatandaşımızdan razı olsun. Biliyorsunuz ülkemizde uzun zamandır bir seçim gündemi var ve bu gündem Türkiye'yi çok yordu. Aylardır seçimin gölgesinde kalan ve birikmiş birçok sorunumuz var. Bunların başında da ne yazık ki ekonomi geliyor. İşte bu yüzden şimdi artık vakit kaybetmeden bu sorunlara eğilme, çözüm üretme zamanı geldi. Biz de milletimizin bizlere verdiği muhalefet görevini bugüne kadar olduğu gibi yine aynı düsturla, aynı ciddiyetle, aynı seçmen veli nimettir anlayışıyla yürüteceğiz. Kimse merak etmesin. Her şeyden önce şunu söylemek isterim ki seçmen bizim için en halis ölçüttür. Çünkü millet iradesinin üstünde hiçbir irade yoktur. Nitekim milletimiz bu seçimlerde söyleyeceğini söyledi. Bize düşen de bu mesajı anlamak, anladıktan sonra da gereğini yapmaktır. İYİ Parti olarak bunu hakkıyla yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ayrıca milletimizin hiçbir mensubu seçim sonuçları üzerinden bir umutsuzluğa kapılmasın. Bir yenilmişlik ya da kaybetmişlik hissiyle karamsarlık hissetmesin. Çünkü eğer ki demokrasiye inanıyorsak seçimlerin demokrasilerdeki en temel gösterge olduğunu da unutmamalıyız. Uzun yıllar Üniversitede inkılap tarihi hocalığı yaptım on beş yıla yakın. Demokrasilerde her şeyin tartışılabileceğini, her bir konunun, her bir kavramın, her bir eylemin tartışabileceğini, itiraz edilebileceğini ama bir tek konuya itiraz edilemeyeceğini, tartışılamayacağını, o da hür iradeyle sandığa atılmış seçmenin oyunun sonuçlarıdır. Yani bir irade ortaya konduğunda bana niye yok, niye ona oy verdin deme hakkı hiç kimsede yoktur, olamaz. Dolayısıyla millet iradesi elbette başımızın tacıdır. Bu nedenle de biz ilk günden beri milletimizin sesini dinleyerek hareket ettik. Sözlerimizin arkasında milletimizin talepleri ve istekleri dışında hiçbir gücün, hırsın veya şahsi ihtirasın bulunmasına müsaade etmedik ve bu sebeple de zaman zaman çok ağır eleştirilere maruz kaldık ve pek çok bedel ödedik. Bugünden sonra da yine aynı şekilde milletimizin taleplerini dinleyeceğiz. Milletimizin geleceğine yönelik hiçbir korkunun esiri olmasına da izin vermeyeceğiz. Şunu asla unutmayın ki biz hala buradayız. İYİ Parti ve İYİ Parti'nin mensupları burada, mecliste, Türkiye'de. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik bir hukuk devleti olma vasfının gereğince biz de üzerimize düşen görev ve sorumlulukları yerine getirmeye, milletimiz bize destek olduğu sürece devam edeceğiz. Kesin olmayan sonuçlara göre yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçilen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tebrik ediyorum. Milletimizin kararının milletimize ve memleketimize hayırlı olmasını niyaz ediyorum. Bu vesileyle Sayın Erdoğan'ın da seçim sonuçlarından çıkarması gereken büyük dersler olduğunu hatırlatmak isterim. Umarım ki kazanmışlık hırsı kendisinin gözünü yeniden kör etmez. İftiralar, hakaretler havalarda uçuşmaz. Umarım ki kendisine oy vermiş vermemiş bu ülkede yaşayan her bir vatandaşın Cumhurbaşkanı olduğunu bu defa kabul eder ve ona göre davranır. Umarım ki seçim sonuçlarının heyecanıyla uzun zamandır kutuplaştırılmış ülkemizi yeniden makulde buluşturma fırsatını tepmez. Umarım ki tıpkı bizim gibi kendisi de seçim sonuçlarının muhasebesini dürüst ve objektif bir biçimde yapar. Biz yarından itibaren bu sonuçları bu şekilde yorumlayacağız. Gereken dersleri İYİ Parti olarak çıkaracağız. Her ne kadar Kısıklı'daki konuşması bu çerçevede pek umutlandırmamış olsa da çok üzüldüm. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu büyük bir şevk ve zevkle kendisini alkışlayan bu ülkenin vatandaşlarına yuhlattı. Bu yeni seçilmiş, hemen seçilmiş, yeni oylar daha sandıktan yeni sayılan bir cumhurbaşkanına yakışmaz. Halbuki nerede kalmıştık deyip herkesin, hepimizin cumhurbaşkanı olmayı, makulde buluşmayı, artık dertlerin üzerinden konuşmayı kendisine yol edinir, rehber edinir diye ummuştuk. İnşallah bu sondur. Bu ayıplı davranış, çok ayıpladım, çok üzüldüm. İnşallah sondur. Ve tüm Türkiye'nin, umarım ki seçilmiş olduğu bu son döneminde tüm Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olduğunu bu defa hatırlar ve görevini de bu doğrultuda sürdürme ferasetini gösterebilir. Bizim için sonuç esastır, yarın ilk gündür. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Buyurun. Buyurun.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu dakikalar önce genel merkezde bir açıklama yaptı. Yürüyüşümüz sürüyor, buradayız dedi.
Evet.
Millet İttifakı'nın adayı bir altılı masa var. Ee, sizin yürüyüşünüz beraber devam edecek mi yoksa İYİ Parti müstakil olarak mı yolda devam edecek?
Yani şu anda biz öncelikle on dört Mayıs'taki seçim sonuçlarını kendi aramızda tartışmadık. Ben arkadaşlarıma dedim ki seçim bitti. on beş gün sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun tek, yani bir Sayın Erdoğan'ın bir de Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olarak ikinci tura kaldığı Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Dolayısıyla buraya odaklanacağız ve ne yapmamız gerektiğini konuşacağız. Bizim on dört Mayıs'ta İYİ Parti açısından çıkan sonuçları tartışma işini yirmi sekiz Mayıs gününün akşamı ister kazanalım, ister kaybedelim. Yani inşallah kazanmak için tabii yola çıkılmıştı. Ertesi günden itibaren önce iki mesaj var burada. Birisi İYİ Parti'ye verilen bir mesaj var. İkincisi ise biz iki bin on sekizdeki oyumuzu ve milletvekili sayımızı tekrarladık. Yani ne aşağı düştük ne yukarı çıktık. Dolayısıyla bununla ilgili bir mesaj var. Bu mesajı bütün arkadaşlarımızla beraberce okuyacağız, anlayacağız, anlamaya çalışacağız. İkinci adımı ise Cumhurbaşkanlığının ikinci turunda ortaya çıkan tablo. O nedenle yani biz önce kendi iç işlerimize, yani İYİ Parti'nin oyları üzerinden ne anlamamız gerektiğini önce onu çözeceğiz. Dolayısıyla ona bakacağız, derslerimizi çıkaracağız. Yani Millet İttifakı e, nedir, ne değildir mevzusu daha sonraki bir me- mesele. Biz iki bin on sekizde şöyle bir şey olmuştu, hatırlayın.
Ben adaydım, Sayın İnce adaydı, Sayın e, Temel Karamollaoğlu adaydı ve hepimiz Millet İttifakı'nın adaylarıydık ve bir sözümüz vardı. İkinci tura kalanı birinci turdaki adaylar destekleyecekti. Hiçbirimiz kazanamadık. Birinci turda Sayın Erdoğan'ın kazanmasıyla bitti. Ondan sonra herkes e, partisinin genel merkezine döndü. Sonra aradan zaman geçti ve Kasım ayı geldi. Haziran'dan Kasım'a geldik. İşte Ekim gibi falan. Ee, ve yerel seçimlere gidiliyor. Yerel seçimlere bu sefer biz ikili, yani bizim teklifimiz üzerine e, Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti ortaklığında e, şey çıkardık. Ortak bir e, belediye başkan adayları e, ve e, belediye meclisleri yan yana geldik ve ona göre çıktı. Sonuçta iyi de bir başarı kazandık. İki partiydik sadece. İyi de bir başarı kazandık. on bir büyük şehir alındı. Ve bu birlikteliğin aslında büyük bir fayda sağladığını, Türkiye açısından önemli bir fayda sağladığını, moralleri yükselttiğini muhalif seçmenin gördük. Ondan sonra bu seçimlerden sonra tekrar Sayın Kılıçdaroğlu'nun daveti ile bu iki partinin yanına daha önce Demokrat Parti ve Saadet Partisi ile oluşan Millet İttifakı bu sefer Say-, e, Gele-, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin de katılımıyla altılı masa haline geldi. Altılı masanın ilerlemesi neticesinde e, Cumhurbaşkanı adaylığı Sayın Kılıçdaroğlu üzerinde kaldı ve seçime gidildi. Bu bir döngü. Şimdi bugün e, saat on buçukta e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun davetiyle e, bizler şeye gidiyoruz, e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gidiyoruz. Orada da bir değerlendirme yapacağız demektir. Biraz uzun oldu ama yani bu konuyu bir dakikayla veya tek kelimeyle anlatmak mümkün değil. Bu bir süreç, bu bir proses. Onun için bilmiyorum yani şu anda ne olacağını. Çünkü masayı bu altı genel başkanı ve altı partiyi davet edip bir araya toplayan Sayın Kılıçdaroğlu'ydu. Ve onun neticesinde de kendisini aday olarak destekledik ve çalıştık. Hep beraber çalıştık bütün partiler. Ve o seçimde de netice on dört Mayıs'a da iki parti biz ayrı logolarımızla e, Millet İttifakı bünyesinde girdik. Diğer partiler Cumhuriyet Halk Partisi'nin logosu içinde girdiler. Şimdi bunların her biri ayrı, dediğim gibi bir proses, ayrı bir anlay-, anlayış, anlama getiren bir durum. Evet, başka soru, bir soru daha alayım.
Sonuçlarını değerlendirmek için mi bir araya geleceksiniz?
Bunu bilmiyorum. Ben sadece davet edildim. Şimdi çok sıcak her şey. Gerçekten bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.